Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Seriye başlıyoruz. Bölüm bir. Ee, inşallah güzel bir seri olur. Benim adım da Slime Burak. Başlayalım hemen. Dünyada Slime Burak olsun. Daha fazla dünya seçeneği diyelim. Yapılar oluştur açık. Hilelere izin ver açık. Bonus sandık açık diyelim. Dünya tipi em, güçlendirilmiş, dümdüz, geniş biyomlar varsayılan diyelim. Tamam diyelim. Aa, olmamış bu. Neyse bunları silelim. Slime Burak olsun. Heh, tamam. Şeyde dünya yaratıcısında Slime Burak yapalım. Tamam. Yeni dünya yarat. Hadi bakalım. Tes Texture Pack'le oynuyorum. Aa, bir yedi ikide oynuyorum ama. Neyse diğer bölümde bir sekiz bire geçerim. Onda sorun olmaz. Oy, heh, geldi. Daha şu bonus sandığı alalım bir. Bonus sandığın en sevdiğim tarafı meşaleleri. Çok severim ben bu meşaleleri. Geliyor ya. Hop, tamam. Şunları bir toplayalım. Tamam. Şunları da altı, yedi, sekiz, kırk tane olsa yeter. Yani on tane daha kırk dört tane oldu şimdi. kırk dört tane yeter. Ev yapmaya küçük bir yer yapacağım zaten. Şu kıyıya yapsam olur mu? Ama bir de benim şey yapmam lazım. Koyun bulmam lazım yatmak için gece. Hiç de ses gelmiyor ama. Şu karşıya mı gitsem? Hiç hayvan yok ya. Şu tarafa gideyim bakayım. Bakalım. İnek var. Aha. Tamam. İki tane var. Nerede o zombiler? Nereden geliyorlar onlar ama? Ya bana ne? Hı hı. Allah Allah. Nerede o koyunlar ya? Başka koyun yok mu? Şu tarafa gidelim bir. İnşallah vardır burada. Şöyle çıkalım.
Aa, var. Tamam. Nerede? Heh. Şunları da alalım mı? Neyse siz yaşayın. Benim yiyeceğe ihtiyacım olacak. Hop. Tamam. Heh. Yeter mi bu kadar? Aa. Şey. Kömür, şunları da alalım. Biraz yavaş ama kazılıyor. Neyse. bir, iki, üç tane de bundan kazma yaparız. iki tane de alalım. Şey yaparız. Kılıç yaparız. Yeter bize bugünlük. Şunu da alalım. Çok yavaş ya. Heh, tamam. Biraz kasıyor ama. İnşallah videoda kasmaz. Ne tarafa gidelim? Şu tarafta adam gibi bir yer var mı? Şuraya yapayım mı? Şu iç tarafa. Çakıllarla dolu ama. Şu çakılları alırız. Ama çakılla hiç işim olmaz ya. Bunlar çok sinir bozucu. Başka bir tarafta. Hmm. Ne tarafa yapalım? Bu tarafa. Şu tarafa yapayım işte ya. Elle kazayım da. Şöyle. Heh. Taş kazma var mı? Yok. Bir, iki. Küçük bir yer bugünlük. Şöyle. Tamam. Şöyle. Yukarıya açsam olur mu? İnşallah boşluk kalmaz. Şöyle. Şurayı açayım. Şu tarafı da kapatayım ama. Şu toprağı alayım. Texture pack'le oynuyorum. Böyle daha güzel görünüyor bence. Şunları alayım. kırk altı tane. Çalışma masası. Sandık. Sandığım nerede? Aha. Sandığı bu tarafa koyayım. Tamam, çalışma masasını şimdi yatak yapayım. Tamam. Ee, kapı.
Aa, niye? Aa. İki tane yapmam gerekiyor. Bir sekiz bir de olmadığım için üç tane açamıyor, alamıyorum. Neyse. Şunları açsam olur mu acaba? Şu taraf kapalı oluyor ama kapatırız bunu da. Heh. Böyle daha iyi. Biraz daha bir tane daha derine yapsam daha iyi. Ben buradan madene de girerim. Tamam. Heh. Evet, taş kazma yapacaktım ben. Hı. Daha güzel kazılır böyle. Heh. Bir tane daha ya. Tamam. Şunları alalım. Hı. Şöyle şunu şu tarafa. Şunu da şu tarafa. Şunu da şu tarafa. Böyle güzel oldu. Şimdi benim şeye ihtiyacım var. Fırın. Tamam. Kömürleri koyayım. Şunları da yaksın. Heh, meşale. Tamam, yeter o kadar. Heh. Bugünlük iyi böyle. Çok çabuk oldu. Şuradan bir tane de kılıç yapayım. Gel. Neredesin? Gerizekalı yukarı çıkmış da ölmüş. Neyse, çürük et işime yaramıyor benim. Acaba çürük et ne işe yarıyor? Ben onu hala anlamış değilim. Bir sonraki bölümde göstereceğim size. Söyleyeceğim. Ne işe yaradığını. Yarıyor mu yoksa yaramıyor mu? Buradan şeyi açsam mı? Madene. Madene mi girsen? Madene gireyim. Vakit geçiririm. Şeyde e, gün batınca bölümü bitireceğim. Her zaman böyle olacak. Heh. İnşallah burada madene girerim dedim. Madene girdim. Çok güzel bir maden hem de. Oo. Gel. Gel sen. Gel gel gel. Heh, tamam. Demir memir hepsi bol. Tamam. Çok güzel bir maden.
Şu demiri alayım. Tamam. Yukarı çıkayım. Ondan sonra şu kömürleri de alayım. Nerede? Nereden ses geliyor? Aa, oradaymış. Lan. Aa, üç vuruşta gittiler hepsi. Yeter mi o kadar? Şimdi bunu şey yapayım. Şöyle yapayım. Heh, biraz ışıklandırayım. Heh, göremiyorsunuzdur. üç. Şu tarafa da bir tane. dört. Çok da büyük değilmiş ama idare eder maden için. Bugünlük. Şimdi nereden geldik biz? Heh. Tamam. Gel. Hoş geldin. Lan yanıyorum. Oh. Oha, kaç tanesiniz lan siz? Gel. Hoş geldin. Tamam. Ee, biz şey yapalım. Hop. Hop. Tamam. Şu pişmiş domuzları alalım. Şu kömürü de şeye koyalım. Buna koyalım. Ay. Heh, tamam. Gece oluyor mu? Daha var. Ee, demir külçesi. Üç tane olsun da. Ha, işime yarar. Ya da bir tane kılıç yapayım. Öyle daha iyi olur. Tamam. Hop. Pardon. Şöyle kılıç yapılıyordu. Heh. Tamam. Şunu alayım. Oo, bir sürü de şey var ya. Bol. Maden. Yuh. Çüş abi, nereye düştüm ben böyle ya? Maden çukuruna düştüm ya. Hah, tamam. Bu tarafta bir maden maden falan var mı? Bu tarafta yok. Yeter. Bize zaten bu. Şu taraftan çıkayım yukarı. Gece mi oldu? Aa, gece olmuş. Ee, neyse arkadaşlar. Bu bölümde sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. İyi günler. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. Hadi görüşürüz.